Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi öncelikle videoya geçmeden önce size çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o kadar kısa bir zamanda o kadar fazla bir büyüme aldık ki ben bile bu kadarını beklemiyordum. Sırf bu büyümenin hakkını verebilmek adına sizler için daha fazla içerik üretmeye ve bu içeriklerin de kalitesini en iyi hale getirmeye çalışıyorum. Umarım ben de bu sizlerin verdiği desteğe layık olabilecek içerikler üretiyorumdur. Şimdi videoya geçeceğiz. Videonun konusu şu. Öncelikle ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz çiftlerimizin yumurtaları oluyor ve bu yumurtaların dolu ya da boş mu olduğunu bakmamız gerekebiliyor bazı zamanlar. Çünkü boş yumurtaların üzerine gereksiz yere bazen kuşlarımızı yatırmamamız gerekiyor. Bununla alakalı bir kızgınlık yumurtası ve boş yumurta ile alakalı bir video çekmiştim ben. Onu şuraya koyarım. Bakmak isterseniz bakarsınız. Daha sonra şimdi bu doluluk ve boşluk oranı nasıl belirlenir, neye göre belirlenir? Şimdi ondan bahsedeceğim size ben. Şimdi önümde 6 tane muhtelif özelliklerde yumurtalar var. Bu yumurtalar farklı çiftlerden, farklı zamanlarda alınmış yumurtalar. İçerisinde dolu olanlar, boş olanlar ve bozulmuş olan yumurtalar var. Şu an sizle birlikte hem onlara tek tek ışık yardımıyla, flash yardımıyla bakacağız. Gerektiği zaman da içlerini açacağız. Dolu mu boş mu olduğunu tahmin etmeye çalışacağız. 6'da 6 bilmeyi hedefliyorum ben. Umarım doğru biliriz. Videoya geçmeden önce şundan bahsetmem gerekiyor. Bu doluluk testini yapabilmemiz için yumurtaların en azından bir 5-6 günlük olması gerekiyor arkadaşlar. Hatta bence garanti olması adına 7-8 günlükten aşağıya yumurtaların doluluk kontrolünü yapmayın. Hatta kuşlarınızı tanımıyorsanız, çiftlerinizin huylarına hakim değilseniz bu testi hiç yapmanıza gerek yok. Ama çokça sorulduğu için ve internette gerçekten bu anlamda çok güzel ve kaliteli bir içerik olmadığı için bu videoyu çekmek zorunda kaldım ben. Umarım faydalı olur. Umarım keyifli bir video olur. Şimdiden keyifli olmasını umuyorum. Tabii ki temizlik ve hijyen önemli çünkü dediğim gibi bunlar yumurtalar, içerisinde her şey olabilir. Çok fazla kuştan insana geçen hastalık türü yok. Aynı şekilde insandan kuşa geçen hastalık türü de yok ama her zaman ben hijyene önem veriyorum. Zaten birazdan yumurtaların içini açınca göreceksiniz. Cıvık bir sıvı var içerisinde. Ona dokunmayı da çok fazla kişi istemez diye tahmin ediyorum. Şimdi bakmamız için ufak bir yumurta kontrol lambaları var. Onlardan da alabilirsiniz ya da ışıkta da bakabilirsiniz bu şekilde lambaya doğru tutarak yumurtayı. Şöyle mesela lambanın floresanı tutarak. Ama ben telefon flaşıyla bakacağım. Burada ikinci bir telefon vardı. Onun flaşını açtım ve şu şekilde koydum. Şimdi 6 tane yumurta var. Birincisiyle başlayalım. Herhangi birini seçiyorum şimdi. Şuradan başlayalım. Şimdi bu yumurtayı koyduğumda Bilmiyorum net olarak görebiliyor musunuz? Muhtemelen görüyorsunuz. İçerisi bomboş arkadaşlar. Gerçekten şu an bir bomboş bir yumurta var. Tamamen döllenmemiş bir yumurta. Zaten ufak tefek de çatlamış. Buna muhtemelen benim kuşlarım yatmışlar ve daha sonra ben bunu yastık olarak tutmuşum yuvada. Bunu kontrol ederiz. Bunu boş olarak ayırıyorum ben. İkinci video. İkinci görsel. Bu yumurta doluymuş arkadaşlar. Bu yakın zamanda yuvanın içinde yavru ölmüş. Şöyle damarlı kısmını size göstereyim. Umarım net gözüküyordur damarı. Şimdi gördüğünüz gibi, bakayım net gözüküyor mu? Tam olarak istediğim netliği veremedi. Bakayım bir de şöyle bir deneyelim. Şimdi telefonların insan gözü gibi görme ihtimali maalesef yok. O yüzden birazcık netler. Evet, netledi. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl damarlar var şuralarda? Bu damarlar içerisinde içerideki kuşla yumurtanın içindeki sıvıların irtibatını kuran damarlar. Bu yüzden bu dolu bir yumurtaymış. Ama bu öldü tabii ki. Ben o yüzden bunu aldım. Hiçbir zaman çiftlerin altından dolu bir yumurtayı bu kadar uzun süre uzak tutmam. Şimdi devam edelim. Üçüncü yumurtayla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurtanın yarısında bir işaret var. Zaten çok hafif bir yumurta, anlaşılıyor koyar koymaz. Şimdi net olarak görülüyor mu bilmiyorum. Yumurtanın yarısında bir işaret var. Tam şu kısmında. Evet, şu an gözüküyor. Yarısı da tamamen boş. Yani bu yumurta döllenmemiş bir yumurtaymış. Yakın zamanda ben bunları altından almışım. Boş bir yumurtaymış bu da. Şurası yumurtanın sarısı dediğimiz kısım var. Döllenseydi ne olacaktı? Damarlar olacaktı. Bunu da boş olan kısmına ayırıyorum. Boşları buraya mı ayırmıştık? Bakayım. Yok, bu doluymuş. Diğer boşu buraya ayırmışız. Tamam. Boşları buraya, doluları da buraya ayırıyorum. Kontrol edeceğiz çünkü. Şimdi dördüncü video, <laughs> dördüncü yumurta videoya gitti aklım. Dördüncü yumurtaya da baktığınızda ufaktan bir gölge var. Şimdi telefon kamerası yakınlaştırsın, göreceksiniz. Evet, görülüyor şu an gayet güzel. Şimdi şuradaki çizikler sizi aldatmasın arkadaşlar. Onlar damar değil. Yumurtanın içerisinde kırılmış kılcal kırıklar. Damar değil onlar. Ama şurada ufak bir parça var. Bu beni çok tedirgin etti. Muhtemelen bu yavru döllenmiş bir yumurtaymış. İçerisinde belki 2-3 gün yattıktan sonra kalkmışlar ve bu şekilde bir iz çıkmış. Bunu da dolu olan kısma ayırıyorum. Evet, sola koyuyorum. Birazcık daha çünkü dolu olma ihtimali az bunun.
Şimdi 5. yumurtamız. Burada da göreceksiniz. Tamamen boş. İçerisi yani ne kadar boş olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle çevireyim. Yani ne gölge var ne damar var, hiçbir şey yok. Sadece şu uçta dediğim gibi yumurtanın sarısı olan kısım var. Bunu da boş olan yere ayırdım. Işığı kapatıyorum ki parmağımla kamerayı bir anda parlamasın, sizin de gözlerinizi almasın diye. Bu 6. yumurta. Bunda da evet. Bakın arkadaşlar. Bunda birazcık bir şeyleri daha net anlayabileceğiz diye tahmin ediyorum. Şöyle güzelce koyalım. Evet. Şimdi sanki bir dolunaymış gibi, sanki bir yarım aymış gibi mi desem. Biraz netlediğince göreceksiniz. Hafiften yumurtanın yarısında bir gölge var. Ama yarısında da bir boşluk var. Şimdi bu yumurtanın şunu gösteriyor bu. Ya çok uzun bir süre içerisindeki sıvı bozulmuş ya da içerisinde büyük bir kuş varmış ve ölmüş. Çıkmaya yakın çıkamamış. Bunun da dolu olabilir kısmına şuraya ayırıyorum. Bunların üçüne boş dedik. Bunların üçüne dolu dedik. Doluluk oranına göre hesap ettim ben. Şimdi bunun dolu olma ihtimali, pardon, şu en son baktığımız en az dolu olma ihtimali bu. Orta dolu olma ihtimali, ufak bir şey var demiştim. 2-3 günlük yavru olabilir. Bu da muhtemelen yani bir 10 günlük bir yavru olacak. Burada belki yavrunun gagası vesaire oluşmuştur. Bunu göreceğiz. Dediğim gibi yumurtalar bir haftalık olmadığı sürece bu testi yapmak pek mümkün değil arkadaşlar. Şimdi kırarak işlemlere devam edeceğiz. Şimdi geldik ikinci kısım arkadaşlar. Bu kısımda dediğim gibi doluluk ve boş tahmini yaptığımız yumurtaların bakalım doğru mu yapmışız, yanlış mı açarak göreceğiz. Şu kısımdaki 3 tane boş olduğunu düşündüğüm yumurta var. Zaten bunların ağırlığından da ben anlayabiliyorum. Şimdi birincisiyle başlayalım. Bu yumurtalar dolu muymuş, boş muymuş görelim. Ufak bir bıçak yardımıyla şöyle bir çizik attım ve açtım. Görüyorsunuz. Yumurtanın sarısı. Yani boş bir yumurta bu var yani yumurtanın sarısı var içerisinde. Buna ayırdık. Mousepad'im de kirlendi ama başka siyah font bulamadığım için mousepad'imi kullandım. Şimdi ikinci boş olduğunu düşündüğüm yumurta ama bunun üzerinde bir siyah leke var. Umarım beni yanıltmaz. Şimdi şöyle vuruyorum. Zaten kurumuş bu iyice.
Şöyle size doğru getireyim. Bu beni yanıltabilir mi acaba? Bakın bu bayağı bozulmuş, bayağı zaman geçmiş üstünden. Gördüğünüz gibi bayağı eski bir yumurtaymış sanırım. Benim bayağı bir boş yumurta koleksiyonum olduğu için içlerinden birkaç tanesini seçmiştim videoda olsun diye. Gördüğünüz gibi bu da boş bir yumurtaymış. Sadece sarısı var arkadaşlar. Sarısı bildiğiniz gibi bütün yumurtalarda, döllenmemiş bütün yumurtalarda oluyor. Bu üçüncü boş olduğunu düşündüğüm yumurta. Kırıldı zaten hemen. Bakıyoruz içine. Bir zar karşıladı bizi her zamanki gibi. Bu yeni bir yumurtaymış. Çok da yeni değil tabii ki. Gördüğünüz gibi sadece sarısı var içerisinde. Başka hiçbir şey yok. 3 tane boş. Üçü de doğru yanıt bilmişiz. Şimdi gelelim dolulara. İlk en az dolu olduğunu tahmin ettiğim bu. Bu dolu olmayabilir yani. Bir ihtimal. Çünkü bir gölge gördüm orada ben. O beni yanıltmış olabilir. Ama bakacağız. Evet. Açtım, bu bayağı eski bir yumurtaymış. İçerisindeki tam da düşündüğüm gibi yumurtanın sarısı bozulmuş arkadaşlar. O yüzden gölge yapmış. Yani bu da boşmuş. Bunu da geçtik. Bozulmuş yumurtayı da şöyle göstereyim ben. Siyahlaşmış artık. Yani bu tür yumurtaları yuvada bulundurmamak lazım arkadaşlar. Neden? Çünkü bu koku anaçları rahatsız eder. Bunun yüzünden çiftlere zarar verebilirler. Böcek çekebilir yuva. Çiftler tedirgin olur. Çiftleşmez bir daha ya da yavrular da tedirgin olabilir. Bu yüzden böyle kararanları direkt alın yuvadan. Şimdi bu ufacık bir kalp görmüştük, hatırlıyorsunuz. Ben kalp diye söylüyorum. Ufak bir şey görmüştük. O olabilir. Bir bakacağız. Şöyle açtım. Evet. Bu dolu bir yumurtaymış. Maalesef yatmamışlar üzerine ve gerçekten şunu da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Dolu yumurtalarda ve eski yumurtalarda o kadar kötü bir koku var ki inanılmaz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu gelişmek üzere olan bir yumurtaymış. Şöyle kamera netlerse görsün. Damarlar ne kadar net belli oluyor. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ve kırmızı içerisi artık sarı değil. Şöyle birazcık daha yakınlaştırdım. Şimdi ben bunu hafiften açayım ama çok güzel bir görüntü olmayacak, haberiniz olsun. Şöyle bir zar var. Yani gördüğünüz gibi şu cenin gözleri daha yeni oluşmuş yavrunun. Görebiliyor musunuz? Gaga ve göz yeni oluşmuş. Tam da tahmin ettiğim gibi daha 3-4 günlük bir yavruymuş bu. Düştü. Neyse. Gerçekten bunu görmenizi istiyorum ama çok ufak bir yavruymuş bu. Şimdi şöyle alayım, göstereceğim size tekrardan bu sahne. Çünkü ben de ilk defa bu kadar ilginç bir şey gördüm.
Çok iğrenç bir şey ama bunları da bilmezsek de olmuyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle çevireceğim size. Görebiliyor musunuz? Daha gözleri yeni oluşmuş. İki tane noktadan ibaret. Daha 3-4 günlük bir yavruymuş. Muhtemelen depremin olduğu gün anne babası üzerinden kalkmış. Ve daha sonra hiç yatmadığı için bu şekilde yavrunun yumurtanın içerisinde ölmüş. Çok kötü bir durum ama maalesef öyle. Ama tahminimiz de doğru çıktı. Dediğim gibi ben ufacık noktadan anlamıştım onun genç yaşta olduğunu. Bu en dolusu gözüküyordu arkadaşlar. Yani bunun dolu olduğuna eminim ben. Umarım çok kötü bir şeyle karşılaşmayız ama yani üzerlerine çiftler en azından 5 gündür yatmıyorlar. Ben ona da eminim. O yüzden aldım ama muhtemelen büyük bir kuş çıkacak bunun içerisinden. Şöyle kıralım. Evet, tahmin ettiğim gibi dolu bir yumurta. Zaten damarları görmüştünüz arkadaşlar siz de. Buz gibi olmuş. Yatmamışlar. İşte bazen çiftler böyle tedirgin olup yatmıyorlar. Halbuki tecrübeli de çiftlerdi. Buna pek yapacak bir şey yok. Şimdi şu zarı çektiğimde, evet, şu zarı çekiyorum ve şimdi bir cenin göreceksiniz. Yine tam tahmin ettiğim gibi bir 10 günlük bir yavru. Görüyorsunuz ne kadar ufak. Daha hayata başlamadan öldü maalesef. Anne babası üzerine yatmadığı için. Gözü, gagası oluşmuş. Daha ayakları oluşmamış. Hafiften kanat uçları. Evet, ayaklarını da şuradan görebilirsiniz. Ne kadar masum duruyor. Evet, maalesef. Yaşama şansı olmadı. Güzel bir siyah gözlüymüş bu. Yaşama şansı olmadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üzücü bir durum ama her zaman hayatın içerisinde insanların da başına gelebilecek bir şey bu. Kuşlarımızın da hayvanlarımızın da başına gelebiliyor. Üzücü bir durum. Bunu da ayıralım. Yani tahminlerimizin doğru çıktığına açıkçası ben sevindim. Fark ettiyseniz ne yönde, hangi gün dediysem o çıktı yani. Ufacık olan noktadan kuşun artık 3-4 günlük olduğunu anladım. Onu gördünüz. Sadece gözlerden ibaretti. En son yumurtanın bir 10-12 günlük olacağını söylemiştim. Onu gördünüz. Yani gerçekten hem güzel hem de kötü bir video olmuş oldu bu sayede. Dediğim gibi hayatın içinde olan şeyler bunlar. Öğrenmeliyiz. Öğrenmezsek daha da kötüye gider işler.
Öğrenmeliyiz. Her zaman daha iyisini yapmak için araştırmalıyız arkadaşlar. Lütfen siz de araştırın, öğrenin. Kafanızdaki soruları yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlardan ben herkese cevap veriyorum. Bu yorumları gerçekten iyi kullanın. Çünkü bir veterinere ya da bir bilgili bir kişiye gittiğinizde bu yorumlardaki soruları sormak için 100 lira, 150 lira ücret ödemeniz gerekiyor. Ben buradaki tecrübemi, yılların tecrübesini size burada 2 dakikada sosyal medya aracılığıyla size yansıtıyorum. O yüzden yorumlarda soru sormayı ihmal etmeyin. Tabii ki eski videoları da izlemeyi ihmal etmeyin. Çekilmiş videoların sorularını da sormayın arkadaşlar. Çünkü çok abes oluyor yani. Bir hafta önce ben videosunu atmışım. Bana nasıl Sultan Papağanımı eğitirim diye soruluyor yorumlarda. Halbuki 3 tane video var bununla alakalı. O yüzden sizlerden ricam desteğe devam ediyorsunuz. Size çok güzel çekilişler getireceğim. Çok güzel ürünler tanıtacağım. Çok güzel markalarla işbirliği yapacağız ve ileride gerçekten çok güzel formatlarım var aklımda. Büyüdükçe yavaş yavaş bunları açıklayacağım, size yayınlayacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Zaten destek veriyorsunuz bana. Çok teşekkür ederim. Yorumlarda video ile alakalı söylemek istedikleriniz varsa lütfen çekinmeden yorum yapın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Her hafta yayınladığımız birbirinden farklı videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.